Isınmış gibi siyah bir şey.
Şu şeyi de alalım.
Hı.
Sen istersen bir ayakkabı iletişime geç.
İsterseniz burada.
Mesela bu ve o kadar sağlıklı ki müslin, %100 pamuk, hiçbir şekilde zarar vermeyen insanın
Kıyafetleri kapatsın.
Basını çekti onları. Bence bunu açalım.
Tamam. Şu çekim bitsin. Ha.
Şöyle. Maviyi de açalım mı hocam?
Nasıl dersin hocam?
Sürekli bohça mağazasında sattığımız bir ürün. Bu da yeni şeyimiz. Bu da yine eski bir renk.
Karşıya geçeyim.
Deseni Dededen, Yorumu Yeni Nesilden projesi adı altında Tokat tahta baskı desenlerinin üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Geleneksel bilinen desenlerin yanında unutulmuş veya hatırda olmayan sandıklardan, eski çalışmalardan çıkarttığımız yeni desenleri günümüze uyarlıyoruz ve modernize ediyoruz. Bugüne kadar 187 tane desenin tescilini aldık. 194 desenin de tescilinin başvurusunu yaptık ve sonucu bekliyoruz. Biz bu desenleri bugüne uyarlarken kıyafetlerimizde, ev tekstilinde kullanıyoruz desenleri. Şu anda görmüş olduğunuz atölyemizde var olan elbiselerin her birini de biz kendi sanal sayfamızda sanal defile olarak halka tanıtmayı hedefledik ve tanıtımını yaptık. Onun dışında nevresimlerimiz ve pike takımlarımız var. Bunları da yine Tokat Olgunlaşma Enstitüsü olarak Olgunlaşma Enstitülerine ait bohça mağazasında İstanbul'da satışa sunduk ve çok ilgi gördüğünü duyduk, çok memnun olduk. Bu böylelikle Tokat tahta baskı desenlerini bugün de yaşayan ve hayatın içinde var olan desenler haline getirmeyi amaçlıyoruz. Öncelikle biz desenlerimizi geçmişteki seccadelerden, yazmalardan, tahta baskıyla yapılmış ürünlerden alıyoruz. Bunları müzelerden, vatandaşların sandıklarından toparlanıyor. Ar-Ge ekibimiz bu çalışmayı sahada birebir bizzat yapıyorlar ve gelen ürünlerin desenleri çıkartılıyor. Desenler vektörel çizimleri yapılıyor ve bundan sonra kalıp oyma ustamız tarafından kalıpları oyuluyor ve arkasından da deneme çalışmaları yapıyoruz, renk çalışmaları yapıyoruz. Önce ürünün replika çalışması yapılıyor, orijinal çalışması yapılıyor. Orijinal çalışması yapıldıktan sonra bunu günümüze modernize edecek farklı tasarımlara dönüşüyor. Tasarım kısmında da yine görsel sanatlar ve giyim bölümündeki arkadaşlarımızın yaptığı çalışmalar inceleniyor ve deneme ürünleri yapılıyor. Arkasından da esas çalışılacak ürüne geçiliyor. Yani bu bir ürünü çalışmadan önce deneme ürünü yapılıp ondan sonra gerçek çalışma, orijinal çalışmaya geçiliyor. Tamamen Tokat'a özgü. 600 yıllık geçmişi olan Tokat tahta baskının zaten deniz derya diyebileceğimiz bir Argüman var elimizde, çok kıymetli bir argüman ve baktığınızda da çok etkileniyorsunuz. Biz bazen şaşkınlığımızı da gizleyemiyoruz. Çünkü 300 yıl, 400 yıl önce yapılan çalışmalarda bazen doğunun esintisini görüyorsunuz, bazen batının esintisini görüyorsunuz. Biliyorsunuz Tokat İpek Yolu üzerinde bir ticaret merkeziymiş ve tahta baskıda burada en büyük nemasını almış. Şimdi baktığınızda Tokat merkez ama bazen Şam'ın desenlerini görüyorsunuz ürünlerde. Bazen Batı'nın, Ege'nin zeytinlerini görüyorsunuz. Ve biz de çok şaşırdık. Dedik ki hani insanlar o zaman iletişim yok, internet yok, herhangi bir görsel materyal yok. Nasıl olur da hani bu kadar geniş bir pazar alanına yayılabilir diye hakikaten aklımıza sorular takıldı. Bunu konunun uzmanı kişilerle, özellikle Hasan Erdem'le sohbet ettiğimizde şunu öğrendik ki Tokat o zaman büyük bir ticaret merkezi olduğu için, kervanların yolunun buradan geçtiği için ve iletişimin çok fazla olduğu için, ticaret erbabı insanların buraya geldiği için Tokat'ın böyle bir şansı olmuş. Yani doğudan da batıdan da birçok etkilenme veya işte o döneme, o yörelere ait desenlerden faydalanma gibi bir şansı olmuş. Bu da Tokat tahta baskısının zenginliğinin kaynağı diyebilirim.
Yaparsak. Şunu da hocam düzeltirsin. Evet.
Galiba.
Kesit kesit alıyorum hocam. Sonradan birleştiriyoruz biz onu.